Sabah olur.
Hiçbiri aktif değil. Ela'nın sesini artık açayım.
Mina 03 kişisi, Elam 45 kişisinin sesini açtı.
Günaydın, hala bana çok inanmıyor musun?
Ela, bu konuları konuşmak istemiyorum.
Konuşalım Mina, çünkü yeni kanıtlar getirdim. Bak şimdi bana, Dok inanıyor musun?
Bunları da Pinterest'ten de aldın değil mi?
Ne Pinterest'i Ece, size kanıt nokta olarak. Hiçbir şey atmadı ben. Kaç tane foto attım hala. Dok inanmıyor musun?
Tamam Ina.
Arkadaşlar yardım.
Ne yardımın oluyor?
Evimde biri var elinde bıçakla. Beni arıyor, ben dolaptayım. Çabuk gelin, yoksa bugün öleceğim. Lütfen gelin, yardım edin, yalvarırım.
Tamam, sakin ol Dot ve çabuk konum at.
Günaydın, ne oluyor?
Gerçekten ne oldu?
Olayları anlatırlar.
Şu an evden çıktım. Bekle Ece, kurtaracağım seni.
Arkadaşlar, çok garip ama evimde siyah kapşonlu biri Dok dolaşıyor ve elinde silah var. Yardım edin lütfen.
Ela, ilgi çekmek için yapma, zor durumdayım. Çabuk gelin.
Ela, yalan söylemeyi bırak. Alex, beni de arabayla al. Dot, ben de geleceğim.
Sizden bıktım. Yardım etmeyin. Kendi başımı kendim görürüm. Şaka bir sürü öler. Of ya, ne yapacağım, bu ses ne?
Elacım neredesin?
İçinden ki bu kimya galiba mutfağa gidiyor. Hemen saklanmalıyım. Burası iyi. İnşallah nokta beni bulmaz.
Elacım burada mısın sana? Kötü bir şey yapmayacağım. Hadi çık canım.
İçinden nah çıkarım.
Canım burada olduğunu biliyorum. Ve aynanın arkasındasın onu da. Biliyorum eğer. Şimdi çıkmazsan zorla dot çıkarırım ve seni biri bekliyor hadi. Çık dedim yoksa zorla çıkarırım hadi seni bekliyorum.
Ne istiyorsun benden?
Otur.
Tamam.
Part 3.